Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kendi evimden uzak, stüdyomdan uzak bir alandayım. Fakat İstanbul'a geldiğim süreçlerde de videolar çekebilmek, sizle beraber gündemi takip edebilmek adına böyle ufak bir alan kurdum kendime. Umarım görüntüden veya sesten yana herhangi bir problem yaşamıyoruzdur şu an. Bugün yine Ekrem İmamoğlu olayıyla alakalı yaşanan bazı gelişmeleri konuşacağız. Akabinde dün yapılan bazı çirkin hareketlerden de bahsedeceğiz. Bunları konuşmamız gerekiyor çünkü bunlar süreç içerisinde çok büyük önem teşkil ediyor. Yine aynı şekilde süreçteki temiz niyetlere de zarar veriyor. Her iki tarafa da dokundurarak söylüyorum yani bunu, sadece bir tarafın yaptığı bir çirkinlik yok. İki tarafın da karşılıklı olarak asla yapmaması gereken, mide bulandıran bir hayli kötü hareketleri var. Bugün hepsini ve daha fazlasını birlikte konuşacağız, birlikte masaya yatıracağız. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve son gelişmeleri bir beraber konuşalım. Evet, Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması, akabinde tutuklanmasıyla beraber başlayan süreç hala devam etmekte. Türk halkının belirli bir kesimi Ekrem İmamoğlu ile alakalı yaşanan gelişmeleri protesto ediyorlar. Bunu hem sosyal mecralarda hem de bizzat sokaklarda yapıyorlar. Bununla alakalı zaten daha öncesinde video çekmiş, bazı hususlarına değinmiştim. Örnek vermek gerekirse sokaklarda polislerle yaşanan gerilimler birkaç gündür çokça konuşuluyor, çokça tartışılıyor. Şimdi bu konuya bu videoda da biraz olsun değinmek istiyorum. Çünkü gerçekten idrak edilemeyen bazı noktalar var. Öncelikle arkadaşlar, iki video önceydi sanırım. Bununla alakalı yasadaki maddeyi sizlere okumuştum. Türkiye Cumhuriyeti'nin sahip olduğu ve hala yürürlükte olan anayasasında insanların herhangi bir kurumdan, herhangi bir yerden izin almadan sokakta eylem yapabilme, protesto yapabilme hakkı vardır. Bu yasalarla sabittir. Yine aynı şekilde bu haklarını kullandıkları zaman polislerin onlara müdahale edebileceği sonucu da çıkmıyor. Yani insanlar eylem yapabilirler. Evet, eylem yapıyorlarsa polisler de onlara müdahale edebilir gibi bir durum yok. Zaten tam olarak bu noktada bir önceki videomda şunu dile getirmiştim. Bu kadar insan sokağa çıkıyor. Milyonlardan bahsediliyor. Ben yetkililerin yerinde olsam agresif bir tutum sergilemek yerine ya bu kadar insan sokağa çıkıyor, bunlar ne anlatmak istiyor, bunların problemi ne diye düşünürdüm. Zira bu kadar insan art niyetli olamaz. İçlerinde art niyetli insanlar var mıdır? Vardır. Provokasyona imza atmak isteyen insanlar var mıdır? Vardır. Niyetleri kötü olan insanlar var mıdır? Tabii ki vardır. Bu zaten bu kadar kalabalık kitleler tarafından yapılan her eylemde yaşanacak, görülecek durumlardır. Yani bırakın İmamoğlu ile alakalı sokak eylemlerini, bugün tamamen bağımsız bir konuda 50 kişi bir yerde toplansa birkaç gün içerisinde o 50 kişiyi de sabote etmek isteyen birileri aralarına katılır. Ama bu demek değildir ki direkt olarak orada bulunan insanlarla polisler burun buruna getirilmeli. Şimdi burun burnadan kastım ne? Bazıları konuyu yumuşatmaya çalışıyorlar, bazıları konuyu çok fazla sertleştirmeye çalışıyorlar. Durum şu arkadaşlar. Polisler tabii ki oradaki insanların hem güvenliği açısından hem de onların arasına katılan provokatör insanları bulabilmek, o provokatörleri onların arasından uzaklaştırabilmek için oralarda olsunlar. Ama ve lakin oralarda Olup onlara müdahale etme şekilleri gerçekten çok önemli. Şimdi görüntüleri görüyoruz. Daha önce konuştuğumuzda polisin üzerine madde atan insandan bahsetmiş ve en ağır şekilde cezalandırılması gerektiğini söylemiştim. 2 kere 2 4'tür ve bu matematikte tartışılacak herhangi bir şey yoktur. Kimse polisin üzerine madde atamaz. Kimse polise karşı fiziksel bir eylemde bulunamaz. Çünkü oradaki polisin görevi oradaki insanları korumaktır. Konu tam olarak zaten bu. Oradaki insanları korumak. Peki sosyal medyadaki görüntülerde ne görüyoruz? Biber gazı sıkılan insanlar, toma ile su sıkılan insanlar, çok sert fiziki eylemlerle müdahale edilen insanlar. Bunlar güzel görüntüler değil. Mesela buna da bir argüman geliştirdiler ve şey diyor bazı insanlar: polisler emir kulu. Tamam, tabii ki emir kulu. Fakat polislerin emir alma amacı halkı korumak, onların güvenliğini sağlamaktır. Polislerin emir alma amacı birilerine gaz sıkmak, birilerine toma ile müdahale etmek değildir. Olaylar bu kadar agresif olmak zorunda değildir. Ki şöyle bir durum da vardır arkadaşlar. Emir almak başka bir şeydir. Emirden zevk almak başka bir şeydir. Bunu kesinlikle orada bulunan bütün polisler özelinde söylemiyorum. Fakat sosyal medyada 2-3 tanesi çıktı. Instagram paylaşımları vesaire bulundu birileri tarafından. Mesela o kişi sosyal medyada şöyle bir paylaşım yapmış. Gelin bakalım vatan hainleri, size neler yapacağız vesaire vesaire. Şimdi herkes kaçamak cevaplar veriyor. Direkt kitabın ortasından konuşmak lazım. O eylemlere katılan herkes vatan haini mi? O eylemlere katılan herkes provokatör mü? O eylemlere katılan hiç kimse Türkiye'yi sevmiyor mu? Niyetleri hepsinin mi çok kötü? Değil abicim, değil. Kaçamak yollara gitmeyin. Polislere de suç atmayın, oradaki insanlara da suç atmayın. Söylenmesi gereken tek bir şey var. İnsanlar mevcut düzende bir şeylerden rahatsız ve bunlara karşı tepkilerini dile getirmeye çalışıyorlar. Bunu sokak eylemiyle de yapabilirler, bunu sosyal medyadan da yapabilirler, bunu farklı yollarla da yapabilirler. Tek dikkat edilmesi gereken husus bunun yasalar çerçevesinde yapılmasıdır. Birkaç kişi sokakta slogan atıyor diye, yürüyüş yapıyor diye, pankart açıyor diye bu insanlara biber gazı sıkılması gerekmez. Bu insanlara toma ile müdahale edilmesi gerekmez. Bu insanlara plastik mermi atılması gerekmez. Ha, gerektiği bir durum mu var? Öyle provokatörler mi var? İnsanlar buna tepki göstermiyor. Onlara müdahale edildi diye sorun çıkmıyor. İnsanlar genele bir hareket yapılıyor diye tepki gösteriyor. Yoksa bu halkın insanının polisle sorunu olduğunu ima etmek son derece kötü bir durumdur. Bu coğrafyada yaşayan herkes çok iyi bilir ki Türk milleti polisini de askerini de yöneticisini de çok sever, çok sahiplenir. Bu halkı böyle polislere karşı eylem yapan polis karşıtı gibi göstermek kişisel menfaatler doğrultusunda yorum yapmaktır. Bu da bu halka yapılan çok büyük bir haksızlıktır, vebalini ödeyemezler. İnsanlar askerlerini de çok seviyorlar, polislerini de çok seviyorlar. Bu vatanın da her bir toprağına aşıklar. Bu böyle kabul edilmelidir. İçlerindeki çürük elmalar da provokatörler de tespit edilmeli, en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Ama içlerinde 2-3 tane çürük elma var diye o sokakta temiz niyetlerle vatanı daha güzel bir yer olsun diye şikayetlerini dile getiren insanların tamamına aynı muamele uygulanmamalıdır. Öte yandan mesela bir başka konu demiştim videonun başında, karşılıklı çirkinleşmeler var diye. Şimdi şunu net olarak söylemek gerekir. Bu Dünyada arkadaşlar ne yaparsanız yapın. Bakın ne yaparsanız yapın. Kimsenin annesine, kimsenin sevdiği bir kadına, kimsenin ailesinden birine küfür etmeyin. Bu ne yazık ki Türkiye'nin küfür geleneğinde olan bir durum. İki erkek kavga ediyor. Biri diğerinin direkt annesine küfür ediyor. Biri diğerinin direkt eşine küfür ediyor. Kız kardeşine küfür ediyor. Ona küfür ediyor, buna küfür ediyor. Bu olmaması gereken bir şey. Genel olarak küfür olmaması gereken bir şey de ya anneye küfür etmek falan nedir abi? Bunun savunulabilecek hiçbir tarafı yok. Eleştirilebilecek milyon tane tarafı var. Ki zaten bununla alakalı olarak Ekrem İmamoğlu da bugün bir açıklama yapmış cezaevinden. Yapmayın abicim, yapmayın. Ne yapıyorsunuz siz? Bu arada bunun cumhurbaşkanı, başbakanı, milletvekili falan yok. Kimsenin annesine küfür falan edemezsiniz. Bu doğru bir şey değildir. Bakın bunu hakkımızı arıyoruz çerçevesine falan da sığdırmayın. Bunun hak aramakla falan filan hiçbir alakası yok. Şimdi bu olayın birinci perspektifi, bir perspektifi daha var. O zaten başlı başına çirkinlik abidesi. Bakın alenen söylüyorum, çirkinlik abidesi. Melih Gökçek. Attığı tweet'i şu anda ekrana veriyorum. Gerçekten vermekten de büyük utanç duyuyorum. Ya bir insan ne kadar alçalabilir diye sorsam derim ki maksimum Melih Gökçek kadar alçalabilir. Ya hiç mi sekmez ya? Hiç mi sekmez? Bir tane olayda böyle farklı bir tutum sergilemez misin? Bir kez olsun ya bu ülkeyle alakalı bir konuda ya bak Melih Gökçek'e bak ne güzel yorum yapmış. Ya da ya bak Melih Gökçek'e bak ne kadar doğru bir açıdan bakmış dedirtmez misin abi? Ya bozuk saat bile doğruyu gösterirken sen bir kere doğruyu göstermez misin? Şu attığı tweetteki çirkinliğe bakar mısın? Ekrem İmamoğlu'nu sevme. Siyasi düşünce sana %100 olarak farklı olsun. Hatta birbirinizle hasım olun, yine bir problem yok. Ya bir insana bel altı vurmaya da okey oldun. Bu bel altı vurmayı eşi üzerinden yapmak nasıl bir olaydır? Bu arada kesinlikle Melih Gökçek olayı yüzünden AK Parti'nin tamamına herhangi bir sistemim yok. Çünkü ben şunu çok iyi biliyorum ki AK Partililer dahi Melih Gökçek'ten utanıyorlar. Bu bizim daha önce görmediğimiz bir şey değil. Mesela eski AK Partili ki kuruculardan falandır. Bülent Arınç'ın Melih Gökçek'le alakalı bazı tespitleri vardır. Bunu bütün Türkiye izlemiştir. Zaten herhalde Melih Gökçek'in böyle aynaya bakıp utanması gereken olay da budur. Kendi yol arkadaşları dahi, aynı yolda yıllarca yürüdüğü insanlar dahi Melih Gökçek'ten utanıyorlar ve Melih Gökçek'in arkasında durmuyorlar. Zaten dert de bu değil mi tam olarak? Ekrem İmamoğlu'nun adı yolsuzluğa karışıyor, ona karışıyor, buna karışıyor ki yargılanacak. Tamam yargılansın. Zaten ben ilk videodan beri aynı şeyi söylüyorum. Ortada bir yolsuzluk varsa ben bu ülkenin bir vatandaşıyım. O belediyede dönen paralar bizim vergilerimizle dönüyor. Elbette yargılansın. Ama bir de tersi var. En basitinden bu Melih Gökçek var. 20 sene hükmetti Ankara'ya. Dinozorlara milyon dolarlar akıttı. Bunu biz tespit etmedik, bunu biz söylemedik. Biz kimiz? Bunu onun yol arkadaşları söyledi. Bülent Arınçlar söyledi. Onlar söyledi, bunlar söyledi. Ya Melih Gökçek'in yargılanmasını geçtim. Melih Gökçek'i bir çağırıp nasıl bu durumlar sorulmaz abi. Çıkıyor açıklama yapıyor. Diyor ki ben ifade bile vermedim. Ben hepsinden aklandım. Hepsinden takipsizlik verildi. Ya bu senin temiz olduğun anlamına gelmiyor Sayın Melih Gökçek. Bu seninle alakalı doğru yargılamanın yapılmadığı anlamına geliyor. Bu senin yeterince kurcalanmadığın anlamına geliyor. Bu senin Ekrem İmamoğlu kadar sert bir şekilde araştırılmadığın anlamına geliyor. Bu seni temiz yapmıyor. Bunu sen çok iyi biliyorsun fakat sen bunu kendine yedirebiliyorsun. Sen bunu sineye çekebiliyorsun. Bu yüzden de çıkıp diyebiliyorsun ki ben aklandım, ben temizim, ben öyleyim, ben böyleyim. Ya Mansur Yavaş'ın ifadesi. 50 bin tane şikayette bulunduk diyor, bir kere ifadeye çağrılmadı diyor. Bu hak mı? Bu hukuk mu?
Bir de üstüne sen durum böyleyken ya ben bundan sonra etliye sütlüye karışmayayım, çekileyim kenara köşemde takılayım demek yerine gidiyorsun insanlar hakkında bu kadar iğrenç bel altı mesajlar yayınlıyorsun. Bak yanılmıyorsam eğer dün biri daha yaptı aynı şeyi. Sonra çıktı özür diledi, adını dahi anmak istemiyorum. Ya hiç samimi bulmasam da en azından özür diledi. En azından ben bir halt yemişim, yediğim bu halt yüzünden de özür diliyorum dedi. Ama işte bak şöyle önemli bir detay vardır. Özür dilemek de onurlu bir davranıştır. Herkes özür dileyemez, herkes yaptığı hatanın farkına varamaz. Bu da işte bence Melih Gökçek için en acı veren durumdur. Öte yandan dünden itibaren bir boykot muhabbeti konuşulmaya başlandı. Özgür Özel bazı markaları boykot etmek için halka çağrı yaptı ve bu markaların listesini yayınladı. O markaları şu anda ekranda görmektesiniz arkadaşlar. Tek tek saymak istemedim uzun olmasın ve gereksiz olmasın diye. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz markalarla alakalı CHP problemlerini dile getirip bu markaların ekonomik anlamda boykot edilmelerini talep etti. Ben de atmış olduğum bir tweetle bu boykota dahil olacağımı söyledim. Şimdi neden bunu söyledim? Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim burada bahsi geçen markalarla birebir hiçbir problemim yoktur. Ama ve lakin bazı markaların, özellikle ana akım medyadaki bazı kanalların yıllar içerisinde yaptıkları şeyler, yıllar içerisindeki sergilemiş oldukları tutum bu ülkenin bütünleyiciliğine, bu ülkenin objektifliğine, bu ülkenin hakkına, hukukuna ciddi şekilde zarar veriyor. Bakın bunu siyasi olarak algılamayın sadece. Yani Özgür Özel konuşma yapıyormuş da NTV yayını kesmiş değil. Geçtiğimiz sene mesela futboldan örnek verelim ya. Şunu gördü abi Fenerbahçeliler. Ali Koç bir yerde açıklama yapıyor federasyon hakkında. Yanılmıyorsam Mehmet Büyükekşi'ydi o zaman başkan. Ali Koç'un konuşması kesildi. Bak siyasi değil konu. Sportif bir şeyden bahsediyorum. Yine aynı şekilde farklı mevzulardan da örnek verebilirim. Türkiye'de ana akım medya haberleşmeyi kafasına göre yontmaya, objektifliği kafasına göre yontmaya, tarafsızlığı kafasına göre yontmaya başladı. Bu böyle gidemez, bu böyle sürdürülemez. Bu uzun vadede herkese zarar verir. Bugün CHP zarar gördüğünü dile getiriyor. Emin olun yarın bu tutum AK Parti'ye de zarar verecek. Çünkü bu bazılarının kafasına göre at koşturması anlamına geliyor. Bugün sana dokunmayan yılan yarın sana da dokunabilir. O yüzden buna karşı bir tavır sergilenmeli. Bunun çikolatacısı, bunun ana akım medyacısı, ocusu bucusu yok. Bunu yapan her kim varsa, taraflı gözükmekten çekinmeyen her kim varsa boykot da edilebilir. Bunun dünya üzerinde de karşılığı vardır. Karşılığı vardırdan kastım şu: dünya üzerinde pek çok konuda pek çok boykot yapılmış ve bu boykotların büyük bir kısmı da başarıya ulaşmıştır. Bunu niye izah ediyorum? Çünkü birkaç güne muhtemelen birileri çıkacak. Bunun da yasal boyutundan vesaire bahsedecek. Ya İmamoğlu olayları başladığından beri bütün bir ülke bir anda anayasa sevdalısı oldu. Çok samimi söylüyorum bakın, bir ay önce kimsenin yasa masa umrunda değilken, herkes kafasına göre takılırken, hatta bizler yine o zamanlarda bu ülkede yasaların, hakkın, hukukun savunucusuyken bugün geldiğimiz noktada bir anda herkes hak hukuk konuşmaya başladı. Abi o günlerde ne söylüyorsam bugün de onu söylüyorum. Bu ülke hukuk devletidir. Bu ülkede yasalar vardır. Bu ülkede adalet vardır. Ve adalet isim ayırmaz. Adalet ünvan, pozisyon ayırmaz. Burak'a neyse X'e de odur. Y'ye neyse D'ye de odur. Böyleyse herhangi bir problem yok. Böyle değilse düzeltilmesi gerek. Şu an böyle olmadığı pek çok mevzu var Türkiye'de, siyasi veya değil. O yüzden bir şeylerin toparlanması gerekiyor. Bu boykotla olacaksa eğer boykotla olacak. Bu sosyal medyadan tweet atarak olacaksa tweet atarak olacak.
Bu meclis toplantısıyla olacaksa bu meclis toplantısıyla olacak. Bu hepsinin birleşimiyle olacaksa hepsinin birleşimiyle olacak ama olmak zorunda. Türkiye bir hukuk devleti, Türkiye'de adalet olmalı. Evet, benim yaşanan son gelişmelerle alakalı düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Az önce söyledim, tekrardan vurguluyorum. Ben dün itibariyle yapılan boykot çağrısına uyan insanlardan biriyim. Bundan sonra elimden geldiğince, gücüm yettiğince mevcut boykota dahil olmaya, boykot kuralları çerçevesinde yaşamaya çalışacağım. Fakat normal olarak herkes özgür bir bireydir. Sizleri buna davet edemem. Sadece bakın abicim, nedir bu boykot? Bu boykot niye yapılıyor? Neye tepki gösteriliyor ve finalinde ne isteniyor? Eğer kafanıza yatıyorsa siz de uygularsınız, yatmıyorsa uygulamazsınız. Tamamen kişide biten bir olaydır. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik dostlar. Düşüncelerime her zaman olduğu gibi sakin yaklaşarak mantık doğrultusunda sizlere izah etmeye çalıştım. Umarım bunu başarabilmişimdir. Umarım bu videoda bakış açınıza bir şeyler katabilmişimdir. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.